Uykulu gözlerle ee, şimdi köprüden geçiyoruz. Şimdi biz çıktık İstanbul'dan kızlar.
Daha çıkmadı.
Daha çıkmadık, çıkamadık. Köprü trafiğindeyiz. Şimdi birazdan köprüden geçeceğiz. Allah izin verirse evimize doğru yola çıkacağız. Bir İstanbul macerası da burada böyle bugün bu seferlik bitti İnşallah. En kısa zamanda gene böyle sevdiklerimizle, güzel haberlerle, güzel e, bahanelerle görüşmek üzere inşallah. Öyle kızlar. Bakalım şimdi yoldayız. Çok trafik var ama öyle böyle değil. Ve şimdi Berceste'deyiz kızlar. Ee, bir mola vereceğiz. Sonra devam yine. Herkese selamlar kızlar. Şimdi biz evimize geldik. Yaklaşık on on beş dakika oldu. Gelir gelmez elimizi yüzümüzü yıkayıp hemen hemen ellerimizi yıkayıp hemen mutfağa girdim ve çay koydum. Ee, teyze hoşum sağ olsun bize kavurma vermişti. Buzluktan çıkarmış böyle. Ee, bunu şimdi ısıtacağım. Valla öyle hora geçti ki çünkü evde yemek yoktu. Gerçi kayınvalidem sağ olsun şey yaptı. Ee, hazırlarım ben gelin dedi ama hem biraz böyle gribal bir durumum var sanki. Ee, sanki değil, evet, böyle boğazlarım yanmaya başladı. Hem de çok aşırı yorgunum ve karnımız çok aç değildi o aradığında. Ondan sonra dedim eve gidince bir şeyler yaparım. İşte dediğim gibi bunu hemen ısıtacağım ve bolca soğan doğradım buraya yağda. Bunu kavuruyorum. Baharatlayacağım birazdan. Yanına da peynir falan çıkaracağım artık. Turşum olduysa onu çıkaracağım. Bir alışveriş yaptık kızlar gelirken. Evde ne yok ne var bilmediğim için hemen dedim bir iki bir şey alayım. Bir tane böyle kola aldım. Ee, limon aldım. Grip, doğada grip bende. Hemen bunları içelim dedik. Gece falan yatmadan önce süt kızlara bir tane. Ali orada kefir istemişti. Bu Altın Kılıç'ın kefiri en iyisi bu diye duymuştum. Birinden bunu aldık ama sonra aklım e, şey yaptı. Yani unuttum, doğaya falan da alacaktım. Sonra şoka geçtik. Şoktan da böyle bir tane e, misin toz kaşarını aldım. Kızlar sabah okula giderken falan iyi oluyor. Dilim kaşar. Bir tane şöyle ezine peynirini, e, bir tane şöyle klasik peynirini aldım. Misin. Evde süzme var. Bir tane böyle yağlı peynir olsun diye. Sonra yine bunu da doğaya aldım. İçimin orman meyveli. Ya biraz böyle sanki şeyimiz düşecek gibi bağışıklığımız, bilmiyorum. Bir tane şöyle şeftali ananaslı aldım. Bir tane de böyle orman meyveli aldım kefirlerini.
Kolonyamız bitmişti. Aslında Şok'un kolonyasını hiç sevmiyorum ama tekrar BİM'e dönemedim. Artık oradan aldım kızlar. E, nasıl olsa sürekli tükenen şeyler. Sonra Şok'ta yine kasa arkası indirimlerinde bu e, yanılmıyorsam on beş liraya geliyordu. otuz iki liradan düşmüş, neredeyse yüzde elliden fazla. Kokusu da çok güzel. Duru zaten çok iyi bir marka ama sanki bana biraz dökülmüş gibi geldi bu, ya da gramajım böyle. Bir buçuk litrelikmiş. Bayağı uygun yani. Bir tane bunu aldım. Bir tane de e, Boron'un daha önce şeyi çıkmıştı. Şu bor madeninden yapılan bitkisel şeyi. E, bu Boron değil, bu da Borline. Sanırım bu da yeni çıkmış. E, normalde ben Fairy ya da Pril alıyorum ama çok ucuzdu. sekiz liraya düşmüştü. Bir de bitkisel olduğunu duyunca bir tane bundan almak istedim. Deneyeceğim bunu da inşallah. Böyle işte kızlar, alışverişimiz küçücük bir alışveriş oldu. Böyle hemen acil acil olanları aldık. Sonra yine çıkarız alışverişimize diye. Öyle. Şimdi yemeğime devam edeyim. Şimdi de şunu açıyorum kızlar. Ay teyze şu. Allah kabul etsin. İlk teyzem verdiğinde ay teyze hayır ben almam, biz kestik bize olmaz. Biz kurban kestik bize olmaz. <laughs> Ondan sonra bir şey böyle teyzem bana bir kızdı. Al bakayım şunu dedi. Çok konuşma dedi. Şu anda da valla öyle bir hora geçti ki teyzeciğim, izliyorsan canım benim, iyi ki de almışım. Şu an bize hemen hazır yemek oldu. Şöyle bir keseceğim bunu kızlar. Şimdi şöyle çıkaracağım. Evet. Tamamdır. Şimdi burada çözülür. İki dakikada. Burada da soğan kavurma. Azıcık buraya şey de koydum kızlar. Biber salçası da çok az ama. Bolca kimyon, karabiber ve toz biber de ilave ettim. İki dakikada salçasıyla kavrulsun. Bunun işi de tamam, altını kapatacağım. Kızlar bu kışın, yani bu e, <laughs> şeyin sezonun diyeyim artık, ilk şeyini alıyorum, turşusunu. Biber turşusu kurmuştuk ya tam köyden gelmeden önce, kayınvalidem kurmuştu sağ olsun. Nallıhan biberi bu. Ama elimle alacağım vallahi çünkü bu olmadı ya. Zaten elimi yıkadım. Bunu kurmuştuk işte. Gelmiş turşu olmuş yani. Şimdi bunu şöylece içeri götüreceğim. Annem de çok sever. Biz de seviyoruz biber turşusunu. Ay! Ve suyuna bir baktım tadına. Ay mükemmel olmuş. Kayınvalidem gerçekten bunu çok güzel kuruyor. Şöyle.
Ve kızlar bakın. Ay mutfağım o kadar batmıştı ki günlerdir. Mutfağımı dip köşe çok güzel çamaşır sularıyla sildim ve bakın ne aldım. Burada böyle e, evet BİM'in böyle efsane <laughs> indirimleri oluyor.
Bim'den aldık yirmi lira.
Bazen böyle aktüel ürünleri tekrardan indirime sokuyorlar.
Önce almayalım dedik ama komşumuza söyledik, aldı rica ettik.
<laughs> Evet, önce almayacaktım. Dedim ki nereye koyayım. Sonra bir aklım geldi. Dedim ki mutfağa öyle atayım yani. Ee, yedek şeyleri var zaten. İki tane daha mutfak halım var. Ama bunu da böyle küçük oldu gerçi ama olsun. E, şey kızlar, altı şöyle. Bakın şöyle göstereyim size. Yıkanabilir. Hemen makineye atarım. Bu benim makineme bile sığar. E, küçük olduğu için. E, iyi oldu vallahi, böyle tertemiz oldu mis gibi işte.
Çok güzel detaylı.
Çok güzel. Aynen, öbürünü de balkona koydum, onu artık şey yaparım. Şurada mis gibi mercimek çorbası yaptım kızlar. Burada. Burada da böyle suyunu çekmesi gerektiği için <laughs> altını açtım. Kuru fasulye, tereyağlı bu ispir fasulye var ya, yengemden alıyorum bunu her sene. Efsane lezzetli oluyor. Bu sefer normalde hep pastırmalı yaparım ama bu sefer pastırma falan da koymadım.
Ben balkona çıkacağım.
Ee, kırmızı kapya biber tereyağıyla yaptım. Burada da güzel bir pilav yaptım. Bu tenceremi de kızlar bu arada.
Sen pilav mı yaptın? Kurban olurum.
Annem. Bu tenceremi de bu arada BİM'den aldım kızlar. Öyle bir aktüel indirime denk gelmişti. Bakar mısınız şeyin güzelliğine? Kulbu çok tatlı. Ama sade kulbu tatlı. Buraları ve burası silikon. Kenarları da silikon, o yüzden çok güzel. O yüzden hoşuma gitmişti ama içi de şey kızlar. İçi de şöyle göstereyim size. Böyle renkli, desenli içi de. Dışı gibi.
Kırmızı.
Hani bu e,
Ne bileyim, kırmızı değil de kızıl gibi.
bunu fark etmedim böyle olduğunu. Böyle olduğunu fark etseydim, içinde hani siyah olmadığını görseydim. Hani paketliydi. E, almazdım ama yapacak bir şey yok. Hani sağlık açısından acaba içi de böyle olduğu için boyası hani bir sıkıntı verir mi diye. Ama neyse, ucuz yani, kırk liraya mı kırk beş liraya mı? kırk beşti sanırım. kırk beş liraya geldi diye hatırlıyorum bunu. Bayağı inmişti fiyatı. Öyle işte. Ve, ve kızlar biraz önce e, aşağıda Günaz ablam var, komşum. E, tabakları vardı bende. Alya ne yapıyorsun? Onu gönderdim Alya'yla. Ay bakar mısınız? Mantıyla geri geldi. Efsane duruyor. Eşimi bekliyorum ama kıyamadım şimdi onsuz yemeğe. E, o gelsin. Bir kaşıklarız güzelce. Ve sanki içine doğmuş.
Ha, ben gösterdim.
Ve sanki içine doğmuş. Bayılıyorum kızlar bu çikolataya. Ee, Almanya'da yakınları olanlar.
Sana çikolata vereyim mi dedi. Ben de e, bir şey demedim, verdi getirdi.
Ya yerim seni. Almanya'da yakınları olanlar bilir. Gerçi e, Günaz ablam kızı İsviçre'de. E, muhtemelen oradan getirmiştir ama Almanya'dan da halam hep bundan getirirdi. Çok çok güzel kızlar ama çok pahalı. Yani burada çok pahalı. Rossmann'da var bildiğim kadarıyla. Ama otuz lira civarında bir tanesi böyle. Muhtemelen orada daha uygundur. Vallahi çok çok teşekkür ettim.
Birazdan yiyeceğim onu da. Evet, çikolatam da orada.
Anne sandalyeyi kaldırır mısın? Buraya oturacağım.
Ne yapıyorsun Alya? Ne yapıyorsun?
Allah Allah, oturuyorum.
Ali in oradan. Ay yaramazlığa bakın ya.
Hayır, onu koyamam.
Ali lütfen in annem.
Ben neyim anne?
Yaramazsın.
Hayır, cinim.
Cin misin?
Yaramaz cinim ben.
Hadi in annem.
He.
İn bak baban gelecek. Ali in. Ali in.
Pilav koyar mısın bana?
<coughs> Hala geçmedi öksürüğüm. Ali in.
Pilav koyar mısın bana?
İnmezsen koymayacağım, in. Çabuk.
Bekle. Koyayım.
Ve şimdi kızlar, İstanbul'dan gelen son açmadığım çanta. Bunu da teyzoşum göndermiş. Ona bakacaktım. Böyle bir tane böyle pike tarzında yatak örtüsü. Ay çok güzel. İki taraflıymış bu. Ali bir aç. Çift, çift kişilik miydi bu? Tek miydi ya?
Bekle aç.
Canım teyzem kız. Ali ne yapıyorsun yavaş? Evet tek kişilik. Doğan'ın e, şeyine örteriz bunu.
Anne hayır, iki kişilik erkek.
Hayır iki kişilik değil, tek kişilik. Evet ablanın olur bu. Ondan sonra bir de Ali ben bakayım ya.
Ben çıkartırım, ağır bunlar.
Ay sana fırsat kalmıyor bana.
Ay. Oh.
Bu da ekmeklik kızlar. Ekmeklik almış bana.
Bekle ben.
Alya'cığım, Alya verir misin?
Ben açacağım, ben açacağım, ben.
Ay bu kız beni öldürecek.
Ben açmazsam olmaz. Aa, çok.
Yavaş çocuğum. Çocuğum yavaş. Alya.
Bekle, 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 açtım.
Alya. Ay ben ne yapayım? Ay ay. Ay çok güzel.
Bekle.
Oo, oo, çok güzel. Çok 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 güzel hem de. Teyzişkom. Kesene bereket canım benim.
Bak burada ekmekler var ya, ekmekleri almak için açıyorum.
Alya'cığım biliyoruz canım benim. Ay desenine bayıldım.
Ya hayır, ben çok seviyorum bunları.
Mutfağıma da uygun. Çok teşekkür ederim teyzeşim tekrardan. Ben gideyim yerine yerleştireyim şimdi. Evet kızlar, bunlar da son çantamdan çıkanlardı.
Bir şey daha var.
Ve kızlar bugün de niye ışık yok bakayım bir. Evet. Yemeğimizi yedik şimdi, kaldırdık onu da. Hatta Murat kaldırdı. Vallahi o kadar yorulmuştum ki ben. Bugün de böyle olsun. Yine görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bolca da bolca yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.